Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere İstanbul Sancaktepe'den sesleniyoruz efendim. Sedef Askı'ya geldik. Tekstil sektöründe plastiğin yeri neresi, sedef plastik ve askı bunun neresinde birazdan öğreneceğiz.
1979 Erzurum doğumluyum. Aslında iktisat mezunuyum ama işimle alakalı pek bir girişimde bulunmadım. Direkt ticareti önemsedim. Onunla başladık. Değişik zamanlarda, değişik sektörlerde çalışmalarım oldu. Bir 10 senedir de askı sektöründeyiz.
Merhaba, 86 İstanbul doğumluyum ben de. Aslen Ardahanlıyım. Tabii doğma büyüme İstanbul'da yetiştik.
Hı hı.
Ben de askı sektörüyle tanışmam bundan yaklaşık 8-9 sene önce kadar oldu. O daha öncesinde turizm mezunuyum. Marmara Üniversitesi. Askı ticarete başlamak için mümessillik üzerine ilerledim. Ardından askı sektörüyle tanıştım. Hazır giyimin Türkiye'de önemli bir Mevkide olduğu için buradan ilerlemeye çalıştık. Bunun sonucunda da yaklaşık 8-9 senelik bir pazarlama satış sürecimizin ardından Ömer Bey ile Ömer abim benim ile 8 aydır buranın işletmesini aldık.
Evet.
İşletmesini şu anda sürdürüyoruz.
İşin mutfağına işin açıkçası bu sedef askı ile girdik. Tamam, daha öncesinde bu işin içindeydik ama firmanın dış yüzünü temsil ediyorduk. Şimdi mutfağına girdik. Kaliteden başlayarak fiyatlandırması, müşteri hizmet noktasında her şey bizim elimizde. Karar verme mekanizmasının başındayız Serdar Bey ile beraber. Müşteriyle direkt kontağı biz kuruyoruz. Teslimata kadar süreci biz ilerletiyoruz. Bu anlamda da gerçekten müşteriden bir teveccüh görüyoruz.
Evet.
Biz iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyoruz ama daha iyi bir noktalara geleceğimizi inancını taşıyoruz.
İnşallah. Biraz.
Potansiyelimiz bizim aylık hedeflerimiz var. Bizim şu anki makine parkurumuzda, üretim bandımızda aylık 1,5 milyon hedefimiz var. Şu anda 1 milyon civarında üretim adetimiz var. Ama bunu 1,5 milyon, ilerleyen süreçlerde de 2 milyon civarına ilerletmek istiyoruz. Buna göre yatırımlar, kalıp yatırımları, makine parkuruna otomasyon yatırımları yapıyoruz. Keza personelimiz buna göre işbaşı eğitimi olsun, farklı eğitimlerde geliştirmeye çalışıyoruz. Firmamızın geleceğini parlak görüyoruz.
Evet, kesinlikle.
Bizim için önemli olan bir noktada öncelikle insan diyoruz. Bir numarada bizim insan faktörü var. Ardından iş ve akış geliyor.
Hı hı.
Plastik ham madde ürününü aldıktan sonra burada müşterinin isteği doğrultusunda modeli belirledikten sonra renk seçeneğini hazır ederek müşteriye gönderimini sağlıyoruz.
Yani tamamen müşterinin isteğine ve ihtiyacına göre mi modeller belirliyorsunuz?
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Evet. Yatırımlarımız da zaten güncellenerek, inovasyonu da önemseyerek o doğrultuda müşterinin memnuniyeti ve müşterinin ihtiyacına binaen yatırımlarımızı sürdürüyoruz. Bu şekilde.
Yurt içi satışlarınız sanırım toptan satışlarınız,
Evet, şu anda yoğunlukla üretim bandımızdan iç piyasaya yönelik üretimimiz gerçekleşmekte. İşte 6-7 aydır Sedef Askı ile beraber markayı da alarak üretimimizi gerçekleştiriyoruz. Yurt dışı içinde, ihracat içinde hazırlıklarımız var. Var.
çalışmalarınız devam ediyor. Peki pandemi sürecinde neler yaşadınız? Zor bir süreçti.
Nasıl etkiledi?
Pandemide yani üretim durdu diyebiliriz. Gerçek manada talep olmayınca dolayısıyla üretim sıkıntısı oldu. Ama şu yakın zamanda birkaç aydır sektörde hareketlenme var. Talepler gelmeye başladı. Biz de kendimizi ona göre hazırladık. Şu an için memnunuz. Daha da iyi olacağını düşünüyoruz inşallah.
Peki dünya genelinde potansiyelimiz nedir? Ülke olarak sektördeki yerimiz nasıl değerlendiriliyor?
Yurt dışına açılmamız için ona göre yatırımlarımızı genişletmemiz gerekiyor. Tam onun için hazır değiliz. Ama ileriki süreçlerde ihracatı da düşünüyoruz.
Büyüme planlarınız var.
Aynen, kesinlikle. Şu anda bulunduğumuz durumda beklemeyeceğiz. Sürekli yeni yatırımlar yapılacak. Modellemeler yapılıyor, kalıp yatırımları. Serdar Bey'in de bahsettiği gibi fiyatı düşürecek, kaliteyi yükseltecek, inovatif yatırımlar gerçekleştirilecek. Onun planlaması ta başından beri yapıyoruz. Bunu da bir planlamaya koyduk. Bizim için öncelikli insan, ondan sonra da en iyi kaliteyi, en iyi fiyata müşteriye sunmak.
Yenilikçi bir firmasınız. Dolayısıyla tüm yenilikleri dünyada ve Türkiye'de takip ediyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Tabii sektörünüzle ilgili fuarlar da düzenleniyor.
Kesinlikle.
Siz de katılıyorsunuz değil mi?
Evet, daha önceki birkaç firmada pazarlama satış işiyle uğraştığım dönemlerde fuar temsilcisiydim.
Evet.
Yani o açıdan hazır giyimde gerçekten ciddi anlamda değer katan fuarlar var. Buralarda da bulunduk. Ama Sedef Askı olarak henüz öyle bir imaj yaratamadık. Ama bundan sonraki periyotta tabii ki öyle bir yatırım sürecine de girmeyi düşünüyoruz. Her şey adım adım oluyor. Sistematiğe koymamız gerekiyor bazı şeyleri. Şu anda biliyorsunuz pandemiden dolayı dünya genelinde bir daralma var ticarette.
Evet.
Hani bu daralmadan tabii ki plastik sektörü ve ülkemizde tekstil sektörü de zedelendi diyelim. Ama şu anda yavaş yavaş bir atağa kalkıyoruz.
İnşallah.
Tekstilin bitmemesi gerekiyor. Benim kendi görüşüm, kanaatim böyle.
Kesinlikle.
Tekstil çünkü dolaylı olarak farklı sektörleri canlandıran bir sektör. Hem de farklı yollarla değişik istihdamlar yaratan bir sektör. Bu açıdan tekstil ilerledikçe biz de kendimizi geliştirip tekstil hazır giyimle uğraşan arkadaşlara çözüm ortaklığı yapmak istiyoruz. Bu konuda dediğimiz gibi firmamızın bütün yatırımları, bütün şu andaki vizyonumuz ve misyonumuz kendi işimizi geliştirip bu işte bir numara olmak diye iddialı bir kelime kullanmak istemem ama hiç değilse kalite açısından bir numara olmak istiyoruz. Seri üretimimiz, otomasyonumuz, üretim bandımız, butik de olsa kalitemizde bir numara olmak istiyoruz. Öyle söyleyeyim.
Harika. Ömer Bey, sizden de hedefleri alalım.
Aslında söylenecek her şeyi Serdar Bey söyledi.
Evet.
Kalite çok önemli.
Muhakkak.
Sektörde var olmak için sadece bu tekstil için değil, süreklilik arz etmek için kaliteyi önemsiyoruz. Kaliteden geri adım yok. Her zaman inovasyon ve kalite.
Efendim Ömer Bey ve Serdar Bey'den sektör adına değerli bilgiler aldık. Sizler için Sedef Askı çatısı altında birleşmişler, güçlerini birleştirmişler. Önemli de bir istihdam sağlıyorlar. Sektöre verdikleri hizmetten dolayı kendilerini kutluyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz efendim. Görüşmek üzere.